Herkese yeni bir videodan selamlar dostlarım. Bugün arkadaşlar bir tane sniper'ımız var ve bu sniper'la arkamda gördüğünüz chest'teki bütün yaratıkları, mobları içinden geçeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere arkadaşlar animasyon falan çok iyi arkadaşlar. Ee, böyle bir e, chest'imiz var arkadaşlar. Chest'imizin içinde de böyle bir e, bayağı bir e, şey var. Hayvanlar var, moblar var şöyle diyeyim. İlk tavukla başlayalım abi. Tavuğumuz gördüğünüz üzere yakışıklı tavuk ama maalesef bitiyor arkadaşlar. Bunun işi burada bitiyor. Evet arkadaşlar tavuğumuzu şöyle öldürdük. Aynen. Şimdi arkadaşlar ikinci kurbanımız inek arkadaşlar. İnek. Niye inek bilmiyorum. Ee, çünkü neden olmasın yani. Hasar da bayağı bir yüksek arkadaşlar. yetmiş beş kalp vuruyor. Çok iyi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şunu attım abi. Şunu alıyorum. Evet arkadaşlar şu, şuradan çıkarsa bakı girdi. Heh. Tamam gel buraya. Gel. Eh tamam vurdum. Nişancılığım biraz zayıf da ben bir keresi yetmedi ya. Bir tane daha vuracağım. Şimdi nasıl orada bakı giriyorsun? Neyse şöyle vuralım abi, çok iyi. Arkadaşlar on numara beş yıldız arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi gel bakayım. Gülümse peynir de al bakayım. Şimdi şu X'leri falan alalım da yerde kalmasın. Şöyle abi şunu da al koy. Creeper. Creeper kardeşim senin yüzün çirkin, o yüzden senin yüzünden vurmayacağım. Şöyle aşağı taraftan vuracağım. Çünkü ben ırkçı birisiyim. Şimdi Slenderman abim. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun oğlum? Senin kafandan vur, indiririm seni. Şöyle animasyonlar falan. Oh ne geldi? Çok iyi. Oh yeah. Ben çok eğleniyorum. Şimdi arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Onu da unutmayalım. Çünkü e, modu kurmak, yapmak falan bayağı uzun sürdü. O yüzden aa abi kim geldi? Abi ben bunu hiç sevmiyorum bu arada ya. Nefret ediyorum bu yaratığı. Bilmiyorum nedense bu yaratığı hiç sevmiyorum ben. Yani bilmiyorum işte sevmiyorum işte. Neyse ölsün bakalım ya. Çok e, gıcık bir yaratık. At. At abi. Atı vuralım abi ya. Şu siyahlıktan vuralım. Niye bilmiyorum. Niye bilmiyorum. Şimdi e, at şunu. Al şunu abi. Şimdi arkadaşlar. Bu neymiş? Şunu alayım. Şunu öyle çöpe atayım. Sıkıntılıyım da ondan. Abi bu. Bak bak bunu hiç sevmiyorum. Biraz seviyorum biraz sevmiyorum. O yüzden bu kaşına vurmak istiyorum. Bu kaşından vuralım abi. Bir saniye. Bacağından vuralım ya. Boş ver bacağından vurayım.
Koyun aldık abi. Koyuncuk ne yapıyorsun? Nasılsın? Ya şunu biraz müsait yerden vurmak istiyorum da. Ayıp olmaz değil mi? Tamamdır. Arkadaşlar videonu durduruyorum çünkü fark ettiğiniz gibi videoda ses bug'ı var ve bu yüzden de videonu izlemeyeceğinizi biliyorum. Bu yüzden son sıra videoyu izleyin arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Boss geliyor. Abi boss. İşte bu. Şöyle koyalım. Hazır mısınız arkadaşlar? Bakın hazırsanız hazırsanız son darbeyi vuracağım. Acaba tek atabilecek miyim onu da bilmiyorum. Tek atarsam çok iyi olur. Atamazsam da canınız sağ olsun. Hiç denemedim, ilk defa deneyeceğim sizinle birlikte. Belki hiç hasar yemedim bilmiyorum, her şey olabilir. Şöyle bakalım. Ya şöyle hasar veriyor mu diye bakayım. Ha, hasar veriyormuş, tamamdır. Şimdi arkadaşlar canı falan şöyle vurayım en iyisi. Tam kaçıyor. Kaçacağım, vuramayacağım, bir dakika. Iskalıyorum. Ayaksi. Ya bir dakika. Abi dur bir. Tamamdır, bir kere vurdum. Bayağı vurdu bu arada. Canı fulleniyor. Yani oy abi çok kötü vurdum. Çok kötü vurdum. Bir saniye. Gel buraya. Gel buraya bakayım. Gel buraya. Abi son vuruş kaldı. Tamamdır. Wither da böyle easy bir şekilde öldü arkadaşlar. Yani çok da zorlamadım yani. Bu kadar. Ama maalesef. Bir dakika, nasıl öldü oğlum? Tövbe tövbe, neyse. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere böyle böyle şeyler arkadaşlar. Bir de böyle çiçekler çıkmış içinden. Bence güzel bir video oldu. Ee, bu videoya iki yüz bin like gelirse, şaka şaka, iki yüz like gelirse arkadaşlar, moblara değil de arkadaşlar direkt e, Warder'la savaşacağım ya da Warden, tam olarak adı ne olduğunu bilmiyorum, linçlemeyin. Onunla savaşacağım arkadaşlar. E, acaba onu yenece, yenebilecek miyim onu da bilmiyorum arkadaşlar. E, her neyse arkadaşlar, yeni videolardan haberdar olmak için aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de e, geç, diğeri pazar arkadaşlar, haftanın sonu. Pazar yeni çok güzel bir video atacağım. Ee, onu da beklemeyi unutmayın arkadaşlar. Yani beklemeyi unutmayın derken ne anlattım. Neyse, kendinize bakın, görüşürüz, bay bay.